Herkese selamlar. Bugün şöyle hepimizin aklını kurcalayan o büyük konulardan birine dalıyoruz. Hani hayatımızın direksiyonu gerçekten bizde mi? Yoksa her şey önceden yazılmış da biz sadece rolümüzü mü oynuyoruz? Kader dediğimiz şey acaba son söz mü? Hadi gelin bu konuyu biraz beraber deşelim. Ah, şu cümle. Ne kadar sık duyarız, değil mi? Kaderim böyleymiş. Sanki işler yolunda gitmediğinde, bir zorlukla karşılaştığımızda hemen sığındığımız bir liman gibi. Peki ama bu gerçekten bir kabulleniş mi, yoksa işin arkasında başka bir şey mi var?
Evet, şimdi asıl soruya geliyoruz. Bu kader meselesi hayatımızı şekillendiren ilahi bir güç mü? Yoksa, yoksa çoğumuzun sorumluluktan kaçmak için kullandığı çok kullanışlı bir bahane mi?
Şöyle bir düşünelim. Aslında hayata karşı iki temel duruş var. Bir tarafta adına kader döngüsü denen şeyi pasifçe kabullenmek var. Yani ne yaşarsan yaşa, yapacak bir şey yok, böyleymiş deyip yola devam etmek. E diğer yandaysa bunun tam zıttı duruyor. Mutlak iradenin gücü. Yani hayır, ben bu gidişatı değiştirebilirim deme cesareti. Ve işte işin sırrı da tam olarak burada. Aslında kendi kader döngünüzdeki her şeyi ama her şeyi değiştirme gücüne sahipsiniz. Bu potansiyel istisnasız hepimizin içinde var. Ama ne yapıyoruz? Çoğumuz bu gücü kullanmak yerine kaderim bu diyerek aynı filmi tekrar tekrar başa sarıyoruz. Peki tamam, bu içimizdeki gücü kullanmadığımızda, yani irademizi başkasına teslim ettiğimizde ne oluyor? Sonuçları ne kadar ağır olabilir? Bakın, bunu çok çarpıcı bir örnekle anlatabiliriz. Alkollü araç kullanan birini düşünün. Bir kaza yapıyor, bu aslında bir uyarı. Sonra bir kaza daha yapıyor, bu ikinci bir uyarı. Ama üçüncüsünde sonuç ölümcül olabilir. Asıl mesele ne biliyor musunuz? O ilk uyarılarda yönünü değiştirmeyi reddetmek. O sinyalleri görmezden gelmek.
Ve bu uyarıları görmezden gelmek, hani o domino taşları vardır ya, aynen öyle bir etki yaratıyor. Bu tek bir hata değil. O zararlı davranışta ısrar ediyorsunuz, sonra farkında olmadan sevdiklerinizi incitiyorsunuz ve en sonunda bir bakıyorsunuz ki değişim için tüm fırsatları kaçırmışsınız. Artık geri dönüşü olmayan o noktadasınız.
Peki insan bu noktaya nasıl geliyor? Genelde adım adım işleyen bir süreç bu. Önce aklınızı ve mantığınızı kullanmayı bırakıyorsunuz. Sonra size gelen o uyarıları, o sinyalleri yok canım deyip görmezden geliyorsunuz. Üçüncü ve en kritik adım, iradenizi alıp bir başkasının, başka bir şeyin eline teslim ediyorsunuz. Ve sonuç, çok güçlü bir benzetmeyle anlatılmış, boynunuza bir tasma geçiriliyor ve özgürlüğünüzü tamamen kaybediyorsunuz.
İşte bu ifade her şeyi özetliyor aslında. Sizler kula kulluk ediyorsunuz. Ne kadar ağır, değil mi? Peki ne demek bu? Başkalarının ne diyeceğinden, konumlarından, statülerinden o kadar çok korkuyorsunuz ki kendi iç sesinize, kendi doğrularınıza olan güveninizi yitiriyorsunuz. Yani kısacası kendiniz gibi bir insanı alıp başınıza efendi yapıyorsunuz.
Ama neyse ki hikaye burada bitmek zorunda değil. İşin güzel tarafı da bu. Hadi şimdi madalyonun öbür yüzüne bakalım. Hepimize doğuştan verilen o asıl güce. Nedir peki bu asıl güç? Tek kelime, irade. Yani Yaradan tarafından size verilmiş olan o mutlak, o özgür irade. Ama bu öyle basit bir seçim yapma yeteneği değil. Bu, kilitli sandığınız kapıları açan bir anahtar. Sizi içinde bulunduğunuz karanlıktan aydınlığa çıkaran o itici kuvvetin ta kendisi. Ve bu irade yalnız da değil, yanında size özel bir alet çantasıyla geliyor gibi düşünün. İçinde ne mi var? O mutlak iradeniz var. Düşünmeniz için akıl var. Olanı biteni anlamanız için idrak yeteneği var. Ve tabii ki doğuştan gelen haklarınız var. Bunların hepsi sizin enstrümanlarınız. E tamam, alet çantası süper de en önemli soru şu: bu aletleri nasıl, neye göre kullanacağız? İşte burada çok ama çok güzel bir benzetme var. Diyor ki, kalbiniz sizin pusulanızdır. Size her zaman doğru yönü fısıldar. Ama biliyorsunuz pusula sadece yolu gösterir, sizi oraya yürüterek götürmez. İşte o yolda yürümenizi sağlayan, pusulanın gösterdiği o kapıları takır takır açan güç nedir? İradeniz. Bakın bu düşünce ne kadar güzel özetlenmiş. Kalbiyle yürüyene yolda korku yoktur, karanlık da yoktur. Yani diyor ki, sen bir kere kendi iç sesini dinlemeye başladığında o dışarıdaki gürültü, o korkular, endişeler hepsi gücünü yitirir. Bu da bizi kendimize sormamız gereken o can alıcı soruya getiriyor. Madem bu kadar gücümüz var, neden sürekli bir şeylerden şikayet ediyoruz da doğuştan bize verilen bu hakları sonuna kadar kullanmıyoruz? Neden aklımızı, irademizi, anlama yetimizi bir çekmeceye kilitleyip anahtarını başkasına veriyoruz? Ve işte bu bölümü bitirirken aklınızda kalmasını istediğim asıl soru bu. Sizin iradeniz kime hizmet ediyor? Gerçekten size mi, yoksa aslında korkularınıza mı? Kendi potansiyelinize mi, yoksa el alem ne der endişesine mi? Unutmayın, direksiyon sizin elinizde, seçim sizin.